Legends don't choke under pressure. Till death I said hello.
Arkadaşlar herkese selam. Edit'i az önce bitirdim ama fark ettim ki Bangalore'dan bahsetmemişim. Bangalore bence B tier bir legend. Bunun da sebebi videoda göreceksiniz zaten. Diğer legend'larda bahsettiğim gibi A ve üstü legend'lar gibi hızlı ve oyunun şu anki hızlı olan metasına uyum sağlayabilen bir legend değil. Ama C, D veya F legend tier listindeki legend'lar gibi de işlevsiz ve yavaş kalan bir legend değil. Pasifi ve smoke'u sayesinde çok fazla iş yapabilen ve çok yerde yapabilen, hatta iyi insanların elindeyken, örneğin Shiva FPS gibi çok iyi insanların elindeyken çok iş yapabilecek bir legend. Ama bence B tier hak ediyor. Şimdi videonun geri kalanı için hepinize iyi seyirler diliyorum. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 9. sezon için Legend'lar hakkında bir tierlist, yani hangi legend hangi aşamada daha iyidir, bunları konuşacağız. Eğer arena için de ayrı bir legend tierlist yapmamı isterseniz bunu da lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü Legend'ların arenadaki performansları Battle Royale'deki performanslarından çok daha farklılar. Ve bu sıralamayı yaparken şu yolu tercih ettim. Battle Royale'deki bu karakterlerin işlevsellikleri bakımından, yani oyun kazandırmaya yakın olmaları bakımından değerlendirdim. Eğer hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle F aşamasından bahsetmek istiyorum size. F nedir? F benim için fail, yani şu anda oyunda herhangi bir şekilde varlık gösteremeyecek, eskiden belki göstermiş ya da gelecekte gösterebilecek olduğu halde şu anda herhangi bir varlık göstermeyecek Legend'lar aşamasıdır. Ve benim fikrimce bu aşamadaki tek legend şu anda Wattson. Wattson benim kişisel olarak çok sevdiğim ve sıkça da oynadığım bir legend. Ancak maalesef üzülerek belirtmeliyim ki şu anda diğer Legend'lara göre biraz sönük kalıyor. Gerek yeteneğinin çok fazla defansif olması, hızlı bir şekilde atak yapmaya yönelik bir metada bulunması. Açıkçası Wattson severler lütfen beni linçlemeyin. Ancak şu anda en düşük sırada olarak gördüğüm legend Wattson ve bu konuda da kusura bakmayın. Bir diğer aşamamız D aşaması. D aşaması ne demektir? D aşaması F kadar fail olmasa da oyunda çok fazla bir işlevi bulunmayan ancak bazen bazı işleri kendi başına halledebilen Legend'lardır.
Ve bence bu aşamanın da tek karakteri Fuse. Fuse çıktığı günden bu yana çok başarılı bir legend değildi. Hatta ilk çıktığı sezon olan sezon 8'de, yani bir önceki sezonda bence F aşaması kadar gerideydi. Ancak bu sezon aldığı güçlendirme ile birlikte gelen ikili taktiksel yeteneği sayesinde sadece bir tık yukarı çıktığını söyleyebiliriz. O da yani D aşamasında bulunmasının sebebi de şu anda bombaları stackleyebiliyor oluşu. İki tane bombayı tek aşamada tutabiliyor olması. Bence Fuse oyunun şu anki hızına yetişemiyor ve acilen güçlendirilmeye devam edilmesi gereken karakterlerden biri. Karakterimiz Rampart. Açıkçası Rampart bence o kadar da kötü bir karakter değil. Zaten Arena tier list videosu yaparsam orada da bahsedeceğim. Arena için mesela mükemmel, hatta belki de S tier denebilecek bir karakter. Çünkü arenada nereden rakibin gelebileceğini veya nereleri tutmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ancak Battle Royale için böyle bir şey söz konusu değil. Rampart ilk çıktığı günden bu yana sezon 6'dan beri her yamada neredeyse güçlendirme aldı. Gerek Sheila'nın dolum süresi olsun, gerek duvarının dayanıklılığı olsun, gerek Sheila'nın açısı olsun vesaire, bu tarz güçlendirmeler aldı. Ancak hala yeterli olduğunu düşünmüyorum. Bence C sırasını hak ediyor. Sıradaki Legend'ımız Crypto. Aslında Crypto profesyonel açıdan bakarsanız A hatta S civarlarına yerleştirebilirsiniz. Çünkü Crypto oyundaki en iyi info alabilen, etraftan bilgi alabilen karakter. Oturduğu yerden drone'u sayesinde her taraftan info alabiliyor ve diğer düşmanların yerini tespit edebiliyor. Ancak bu solo queue'da, duo queue'da, yani bizim oynadığımız oyun modlarında çok mümkün olmuyor. Çünkü biz profesyonel oyun tarzı sergilemiyoruz. Turnuvalara katılmıyoruz. Turnuvada bildiğiniz gibi amaç sıralamaya oynamaktır. En yüksek sırada olan kazanır. Biz oyunu eğlence için oynadığımızda veya en azından rank kasmak için oynadığımızda bu tarz bir oyun planı sergilemiyoruz çoğu zaman. O yüzden bence bu Crypto'yu profesyonel arena haricinde C aşamasında yerleştirebiliriz. Bir sonraki aşamamız B aşaması. B aşaması aslında iyi olan karakterler, iyi olan legendlardan oluşuyor. Ama bu legendlar şu anda iyi legendlar listesinde, yani çok iyi legendlar listesinde değiller. Çünkü normalde iyi olmalarına rağmen metaya uyum sağlayamıyorlar sadece. Tek sıkıntıları bu. İlk olarak Caustic'le başlayalım. Caustic'i burada görmeye şaşırmış olabilirsiniz. Çünkü sezon 6'yı 7'yi belki de daha öncesini 6'yı 7'yi 8'i komple domine etmiş bir legend. Caustic'e üst üste gelen güçlendirmelerden sonra Caustic inanılmaz meta olmuştu ve her yerde Caustic görmeye başlamıştık.
Ancak şu anda ulti yeteneğine gelen zayıflatma ve diğer Legend'lara gelen güçlendirmelerden sonra Caustic bence yine iyi durumda ama diğerlerine kıyasla çok da iyi bir durumda değil. Bir sonraki karakterimiz benim eski main'im diyebileceğim. Canım ciğerim Lifeline. Lifeline açıkçası birazcık güçlüydü. Yani bence overpowered dediğimiz fazla güçlü kategorisine giriyordu önceki sezonlarda. Nedeni de şuydu. Siz rakibi düşürdüğünüz zaman Lifeline o takım arkadaşını hem dokunmadan drone sayesinde hem de kalkanla birlikte kaldırabiliyordu ve buna yapabileceğiniz çok fazla bir şey olmuyordu. Ya rushlamak, üstüne koşmak zorundaydınız ya da bekleyip Lifeline'ı öldürmek zorundaydınız. Açıkçası son gelen değişiklik Lifeline'ı yeterli ölçüde dengeledi ama Lifeline'ın bazı özellikler bakımından hala güçsüz olduğunu düşünüyorum. Yani güçsüzleştirildiğini düşünüyorum. Bir eski Lifeline main olarak pasifine gelen bu zayıflatmayı yerinde buluyorum. Ancak can veren drone'u yani sonuçta Lifeline oyunda Combat Medic diye geçen bir karakter ve savaşın ortasında takımını iyileştiremiyor. Sıkıntısı bu. Bence buna bir çözüm getirmeleri lazım. Buradaki bir sonraki Legend'ımız Loba. Loba belki ilk çıktığı zamanlar D hatta F diyebileceğim bir karakterken her yama aldığı güçlendirmelerle B'ye kadar çıkmış bir Legend bence. Gerek ultisine gelen güçlendirmeler ki biliyorsunuz ki mermi bile sınırlıydı. Hani bir silah bir mermi alıyordunuz ve hakkınız bitiyordu. Şimdi mermi sınırsız oldu ve silah yani kategori olarak sayılmıyor ultisinde. Onun haricinde ultisi %50 ile başlıyor. İlk başta %0 ile başlıyordu. Sonra birçok güçlendirme geldi Loba'ya. Ancak en son gelen sezon 9'da bu sezon gelen güçlendirme Loba'yı biraz daha oynanabilir yaptı. Loba şu anda Q'sunun yavaşlatmaması, pardon, taktiksel özelliğinin yavaşlatmaması nedeniyle bence oynanabilir durumda. Eğer oynamıyorsanız bir göz atmanızı tavsiye ederim. Bu sıradaki bir diğer karakterimiz Mirage. Mirage benim çok severek oynadığım Legend'lardan bir tanesi. Taktiksel ve ulti yetenekleri Predator'e kadar neredeyse bütün oyuncuların kafasını karıştırmaya yeterli ölçüde çalışıyor. Predator de olsanız, Master de olsanız, Elmas da olsanız yeri geldiğinde Mirage'ın decoylarını gerçek Mirage sanabiliyorsunuz.
Ve bu durum Mirage'ı zaten güçlü yapan detaylardan birisi. Ancak Mirage hala çok üst düzeyde oynanabilir Legend'lardan değil. Çünkü Mirage'ın yetenek kiti diğer Legend'lara kıyasla oyunun hızlı oyun yapısına adapte olamayan bir yetenek kiti. Yani siz atıyorum Octane, Pathfinder ikilisinin yanına Mirage aldığınız zaman Octane ve Pathfinder'ın rakibin üstüne çullanma hızına yetişemiyorsunuz. Bu da onu onlardan daha düşük bir sırada yapıyor. Gelelim A aşamasına. A aşamasındaki karakterler bence şu anlama geliyor. Oyunda yeterli ölçüde güçlü ve metaya uyum sağlayan ve bunu gayet iyi şekilde yapan karakterler olarak düşünüyorum. Ve bence gayet dengeli durumdalar. Bir tanesi hariç, oraya değineceğim. A aşamasındaki ilk Legend'ımız Pathfinder. Pathfinder benim en çok oynadığım karakterlerden biri. Belki de en çok oynadığım olabilir ancak şu anda main'im değil. Sebebi de şu. Pathfinder çok yetenekli ve çok güçlü bir legend olmasının yanı sıra low profile özelliği de kaldırıldı. Ancak şöyle bir sorun var. Pathfinder'ın kendine özgü bir pasifi yok. Bu da onu diğer Legend'lardan biraz daha güçsüz yapsa da A aşamasının yeterli olacağını düşündüm Pathfinder için. Çünkü hareket kabiliyeti çok yüksek. Tehlike anında o tehlikeden uzaklaşmayı çok iyi biliyor ve takımını zipline'la belirli yerlere çok rahat bir şekilde götürebiliyor. A aşamasındaki bir diğer Legend'ımız Octane. Octane de aynı şekilde belki bir önceki sezon, yani 7. ve 8. sezonlarda Octane'i A'ya, belki S'e bile koyabilirdim. Ancak gelen, pardon, A artıya veya S'e koyabilirdim. Ancak son gelen güncellemeden sonra Octane'in ben oynanırlığının biraz daha düştüğünü düşünüyorum. Yine Octane main'ler üzülmesin. Octane main'ler için hiçbir değişiklik yok. Bir şekilde bu güçsüzleştirmeye alışacaklardır. Ancak Octane'in hareket kabiliyetini ben elinden almışlar gibi hissediyorum. En azından durduk yere hızlı koşamayacak artık. Ancak her ne olursa olsun hala A aşamasındaki yerini koruyor. A aşamasındaki bence son Legend Revenant. Revenant'ı burada görmüş olmak sizi şaşırtmış olabilir. Çünkü Revenant aslında birkaç sezondur bu kadar yükseklerde bulunmayan bir karakter. Ancak Revenant'ın A sıralamasında bulunmasının tek bir sebebi var. O da Octane. Octane ile birlikte oynandığı zaman Revenant gerçekten tehlikeli olabiliyor. Özellikle Revenant'ın ultisiyle birlikte rakibin üstüne koşan Octane'ler veya Revenant'ın Octane ile olan bu uyumu inanılmaz derecede önemli. Bence Revenant şu anda bu aşamada.
Gelelim A artı aşamasına. A artı aşaması nedir? Önce ondan bahsedeyim size. Benim kişisel fikrim olarak tabii ki. A aşamasındaki Legend'ların yapabildiklerinin aynılarını yapabildiği halde bunu bir tık daha iyi yapabilen Legend'lar. Zaten örneklerle anlayacaksınız. Mesela Valkyrie ile başlıyoruz. Valkyrie çıktığı andan itibaren, yani bu sezonun başından itibaren bence oyunun şu ana kadarki en dengeli karakterlerinden birisiydi. Ancak yine de pasifinin benzin miktarına zayıflatma getirdiler. Yani artık daha fazla benzin harcayacak pasifiyle uçmanız. Bunun sebebi tamamen demin bahsettiğim şey. A aşamasındaki Legend'ların yapabildiğini daha iyi ve daha çok yapabilmeleri. Valkyrie bir yerden bir yere gitmek, uçup kaçmak, pozisyon değiştirmek ve en önemlisi ise ultisiyle bütün takımını tehlikeli bir noktadan tehlikesiz bir noktaya götürmek veya ringin içine sokmak gibi birçok farklı özelliği var. Ve Recon sınıfından olması da onu ring kontrolü yapabilmesi konusunda büyük bir önem arz ettiriyor. Bence Valkyrie A artı kategorisinin en iyi legend'ı. Gelelim Horizon'a. Horizon bence bu sezona kadar, yani bu sezonki yamaya kadar S aşamasındaydı. Ancak Horizon'a gelen güçsüzleştirmeler ve zayıflatmalar bence birazcık fazla oldu. Buradan Respawn'a sesleniyorum. Hiç mi acımadınız bu Horizon kızcağızımıza? Horizon ilk çıktığı günden beri zayıflatılmaya devam ediliyor. Ve hala da yine de bunlara rağmen A artı kategorisinde bence. Çünkü dediğim gibi A kategorisindeki Legend'ların sağladığı hareket kabiliyetlerinden çok daha fazlasını yapabiliyor taktiksel yeteneğiyle. Bu da onu A artı kategorisinde tutmaya yetiyor. Gelelim S kategorisine. S kategorisi aslında oyundaki en güçlü kategori ve bundan daha üstte Legend'lar yok. Bu S kategorisi tahmin edebileceğiniz üzere şu anda bence oldukça fazla güçlü olan Legend'lar ve bir tanesi hariç bence zayıflatılması gereken Legend'lar. Bunun en büyük sebebi de bu Legend'ların şu anda dereceli lobilerini özellikle Master ve yukarısında Predator ve Master arasında inanılmaz bir şekilde domine etmeleri. Bu da onların inanılmaz güçlü yetenek kitlerinden kaynaklanıyor. İlk olarak benim yeni main'im ve canımın içi Wraith'le başlıyoruz. Wraith bence bu kategorideki tek zayıflatılmaması gereken karakter. Çünkü Wraith zaten yeterince zayıflatma aldı. Birkaç yama Taktiksel yeteneğinin kullanım hızı yavaşlatıldı. Yani bir zaman geçiyor ve sonra kullanıyorsunuz artık. Onun haricinde hitboxları büyütüldü. Koşarken eğiliyordu, artık normal koşuyor vesaire gibi. Zaten yeterince zayıflatmalar yapıldı ve bence çok dengeli durumda. Ancak hala çok güçlü. Bunun da tek sebebi hem portalının takım arkadaşları tarafından çok aktif kullanılabiliyor olması hem de taktiksel yeteneğinin tehlike anında inanılmaz iş yapıyor olması. Wraith hakkında diyeceklerim bu kadar. Fazla yorum yapmaya gerek yok. Çok güçlü. S kategorisindeki bir diğer legend'ımız Bloodhound. Ne diyebilirim ki? Bloodhound inanılmaz güçlü bir karakter. Bloodhound'un taktiksel yeteneğinin gerek bütün takıma görüş vermesi, gerek ultisinin inanılmaz hızlı koşturması ve insanların etrafında kırmızı bir aura oluşturması gibi faktörler Bloodhound'u S kategorisine koyuyor. Zaten şu anda dikkat ederseniz eğer Diamond yani Elmas, Master ve Predator aşamalarındaki oyuncuların takımlarına bakarsanız mutlaka en az bir tane Bloodhound oynadıklarını görürsünüz. Çünkü Bloodhound yetenek kiti inanılmaz güçlü bir karakter ve Bloodhound hakkında yine diyebilecek başka bir şeyim yok. Ve S aşamasındaki son karakterimiz Gibraltar, Gibraltar veya Cibo, Gibo gibi ne derseniz. Gibraltar birazcık fazla güçlü bir legend ve acilen güçsüzleştirilmeye devam edilmesi gereken legendlardan. Zaten birkaç kez güçsüzleştirme aldı son 1-2 yamada. Ancak hala devam etmeleri gerekiyor Gibraltar'ı güçsüzleştirmeye. Çünkü Gibraltar resmen oyunu domine etmiş durumda. Gerek Arm Shield'ının kırılamıyor, çok geç kırılıyor olması, gerek zaten Fortified özelliğiyle az hasar yiyor olması, zaten yavaşlatılamıyor olması ve Dome Shield'ının çok uzun süre yerde kalıyor olması gibi gibi faktörler Gibraltar'ı gereğinden fazla güçlü yapıyor ve bu durumun acilen değişmesi gerektiğine inanan insanlardan biriyim. Evet, benim Legend'ların durumları hakkındaki görüşlerim bunlardı. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara görüşlerinizi mutlaka belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bu videodan sonra tekrar hatırlatayım. Arena için bir Legend tier listi yapmamı istiyorsanız bunu da yorumlarda belirtirseniz memnun kalırım ve eğer yeterince talep gelirse bunu da yapabilirim. Bir de bundan sonra silah tier listi videosu yapmayı düşünüyorum. Bunun hakkındaki görüşlerinizi de yorumda yazmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Zile basarsanız yeni koyduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.